Merhaba sayın seyirciler. Ee, bugün bugün şampiyonluğunu ilan eden on iki F takımında futbolcularla birlikteyiz.
Alkış orada.
Ee, bu şampiyonluğun sırlarını, yani bu takımın nasıl oluştuğunu, bu takım için neler sarf edildiğini bugün oyuncularımıza soracağız. Evet Sami Özçelik Bey, sizle başlıyoruz. Bugün şampiyonlukta yani neler sarf edildi? Bu takım nasıl kuruldu? Nasıl bir mücadele verildi?
Bu takım gerçekten bu takım zor şartlar altında kuruldu. Ee, gerek maddi gerek manevi, takımın dağılışı. Biz çünkü ilk başta farklı sınıflardaydık. Sonradan birleştik, gücümüzü pekiştirdik. Mesela Ogün Bey ve ben e, on iki G'deydik daha önce. Bizim de evet Alihan Bey, kesinlikle Alihan Bey son senemizin e, müthiş transferi.
Adeta bir çilek.
Evet, e, İtalya'dan transfer ettik. Tabii onlarda e, A B C grubu yok. Onlarda direkt e, sınıfların geçişleri var.
Geçiş var. Evet, geçiş.
E, onu İtalya'dan transfer ettik. İtalya'daki bir okuldan. E, şimdi gerçekten biz çok emek harcadık. Bu takımı birleştirdik. Gerek ben ve Ogün Bey, gerek Alihan Bey katkısıyla, bu takıma olan katkısıyla, takımın kendi kimliğiyle bu takımı bir yerlere getirmeyi başardık. Ve sonunda gururluyuz, mutluyuz.
Sizin asıl başarınızın sırrı yani sadece kendi sınıfınızdan olanlarla bu turnuvaya çıkmanızdı.
Evet, e, şimdi şöyle bir şey var. Biz bu transferleri, evet,
Diğer takımlar toplama yaptı. Ama biz as ve as kadromuza çıktık. Herkes on iki F'den.
evet biz bu, evet biz transfer yaptık fakat bu transferler sene başında olan transfer. Yani daha sonra turnuva için düzenlenmiş bir transfer organizasyonu değil. Biz bu transferleri e, daha önce turnuva org- evet organizasyondan organizasyondan önce transfer edip yani kendi has sınıfımızda mevcut kimliğimizle bu sınıfı
Uzun süre takip etmiştik.
Efendim.
e, birleştirdik. Turnuva organizasyonuna katılma kararı aldık ve sonunda da bugün e, sonunda şampiyon olduk.
Ha, neredesin sen?
Gerçekten mutluyum, gururluyum. E, kendi takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Ha, iyi, şampiyon olduk. Evet Sami Özçelik Bey. Şimdi turnuvaya gelelim. Geçen seneki turnuva hezimetinden sonra bu sene daha doğru bir turnuvayla gelsizler. Neyse. Daha önemli bir turnuvayla, hani bu turnuvanın kapsamı bambaşkaydı. Önem verildi. Emek harcandı ve emeği olan bu turnuvayı kazandı. Evet. Bu turnuva hakkında olumlu ve olumsuz yani yönlerini bize söyler misiniz?
İlk baş geçen seneki turnuva organizasyonu hakkında birkaç eleştirim olacak. Bunları dile getirmek istiyorum. Geçen sene e, turnuvayı e, Ümit, kendisini açık açık söylüyorum, hiç sevmiyorum. İnşallah izliyorsunuzdur programı. Gerçekten sizden nefret ediyorum. İnşallah bir daha sizi görmem. Zaten mezun oluyoruz. Bir daha sizi görmek de istemiyoruz. Her neyse. Ve geçen sene bu turnuvayı düzenlemişti ve e, kendi kararlarıyla bir, bir kendi üst kimliğini yaratma çabasında egoist, bencil, e, kendi istekleriyle e, Sınıfları bir yerlere getirmeye çalışan bir kimlik büründü Ümmet Bey.
Tamam abi. Sahadayız ya şimdi şey biliyor musun?
Biz bu sene bu kimliği bambaşka bir e, hale getirdik.
Altıya kadar buradayız.
Şu an e, bu seneki turnuva yani.
Herkesin emeği vardı bu turnuvada kesinlikle.
Evet, çok farklı oldu. Biz e, herkesin kendi istediği gibi olsun istedik. E, sadece bir kişinin kararıyla değil, grup toplum kararıyla biz bu turnuva organizasyonunu ger- gerçekleştirdik. Şimdi geçen sene ve mesela transfer yoktu.
Aynen.
Güçsüz takım eziliyordu.
Ezilir.
Gerçekten güçlü takım eziliyordu. Bu sene öyle bir şey olmadı. Bütün takımlar gerçekten fevkalade güçlü, çevik, dinamik, istekli oyunuyla gerçekten bizim beklentilerimizi karşıladı. Şimdi şöyle bir şeye değinmek istiyorum. Biz geçen sene gerçekten çok şanssız bir şekilde turnuvaya veda ettik. Çünkü inanılmaz hakemler, sonra şanssızlıklar, takım eksiklikleri.
Hepsi bizi
Gerçekten geçen sene hepsi üst üste geldi. Bir de o zaman e, takımımızı daha herkes tanımıyordu. Kaynaşmamıştık, pekişmemiştik. Yarımdık yani, yarım bir takımdık. E, Alihan Bey yoktu geçen sene, gerçekten onun hakkını vermek lazım. O yüzden gerçekten turnuvadan elendiğimiz için çok üzülmüştük. Geçen sene iki takımla birden e, aynı grupta bir daha eşleştik. Böyle bir şey olamaz. Gerçekten çok saçma. Burada eleştiriyorum. Kendisini kınıyorum. Geçen sene böyle bir şey oldu.
Grubunda
Bu sene gerçekten çok mükemmel oldu. Kavgasız, küfürsüz, fair play çerçevesinde. Yani gerçekten bu seneki turnuva çok başka oldu. <clears throat> Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim gerçekten.
emeği geçenlerden bazı arkadaşlar var burada.
Evet.
Ee, Mehmet Şengün kalecimiz. Yani onun da görüşlerini alalım. Hani maçta güneş sorunu oldu, zamanlama hataları oldu.
Alalım tabii.
Şey, e, maç saati hataları oldu. Güneş sana ters gelebildi. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, öncelikle turnuva başından beri şu ana kadar beş gol yedim. beş golün temel sebebi de bu güneş ışınlarıydı.
Evet.
Yani güneş ışınları havadan gelen toplarda çok olumsuz etki yaptı. Ve turnuvada hiç bize yardımcı olmayan Sayın Hocamızı da buradan şiddetli bir şekilde kınıyoruz.
Evet.
Yani
Ee, sadece Mehmet Hoca yok. Duran. Ee, bir beden eğitimi hocası da. Yani o gün Bey size soralım. <clears throat> Bu hoca hakkında şikayetleriniz ya da olumlu düşündüğünüz.
Aslında benim onlar hakkında şikayetim yok. Nasıl yok? Çünkü biz onları umursamıyorduk. Biz bunu çekirdekten yapmak istedik biz bu işi. Herkesin kendi kat, bir katkısı olsun istedik. Yani öğretmen Fatih hocamız çok sağ olsun bize destek verdi.
Evet, çok gerçekten altını çize çize söylüyorum.
Onu unutmamak lazım.
Fatih Bey gerçekten e, bu turnuvanın, bu organizasyonun baş mimarı.
Kesinlikle. Baş mimar. Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Buradan can gönülden teşekkür ediyoruz.
Fatih Bey olmasaydı biz de olmazdık.
Evet.
Ya şurada şu çekim olmazdı.
Fatih Bey olmasaydı şurada şu çekim olmazdı.
Buradan takım olarak, on iki F olarak teşekkürlerimizi iletiyoruz kendisine.
Tabii tabii. Ya bizzat bizzat Allah razı olsun.
Sağ olsun, var olsun.
Bizzat.
Gerçekten Fatih Bey'i alkışlıyoruz biz buradan. Gerçekten şu an şu an aramızda yok kendisi fakat inanılmaz e, çaba sarf etti. Gerek maddi gerek manevi. Şuradaki çekim bile gerçekten böyle onun maddi açısından yardımı, manevi açıdan yardımı gerçekten çok büyük olduğu için ona can gönülden teşekkür ediyoruz.
Buradan müdür bey'e de teşekkür etmek lazım. E, final maçına geldiler.
Hepsi, hepsine değineceğiz Ramazan Bey. Fakat şunu da değinmek istiyorum. Gerçekten müdür bey şu, şu güne kadar müdürlük e, kariyeri boyunca hiçbir organizasyona katılmamış. Ben bizzat kendisinin yanına gidip efendim dedim, böyle böyle bir maruzatımız var. Gerçekten katılırsanız çok teşekkür ederiz dedik. Kendisi de bizi kırmadı. E, katıldı turnuvaya. Şeref verdiler, onur verdiler. Gerçekten onlara çok teşekkür ederim. Gerek müdür bey, gerek Onur Hoca, gerek Fatih Hoca, gerek e, Murat Hoca, evet,
Murat Murat Hoca tarihçi.
Yücel Hoca.
Yücel Hoca. Bunlar katılımlarıyla bizi şereflendirdiler, onurlandırdılar. Oyun içindeki davranışlarımıza tabii yansıdı bu durum. Çünkü biz onlara göre e, saygınlığımız arttı. Çünkü burada üst seviyeden insanlar e, katılınca gerçekten bizim saygınlığımız arttı.
Sami Bey, Metin Hoca'nın da başarı dilekleri vardı maçtan önce.
Evet, gerçekten onların e, başarı dileklerini aldım. E, çok teşekkür ediyorum onlara da. E, rehber hocamızı kınıyorum. Bir e, rehber hocası düşünün ki en önemli sınıfının en önemli gününde sınıfını yalnız bırakıyor. Gerçekten e, kırgınım.
Evet.
O kadar ülke gezmiş bir insan bu maça nasıl gelmez?
Sallamayı bırakın, sallamayı.
Ne?
Yani bu maça nasıl gelmez?
Sallamayı bırakın, sallamayı bırakın, sallamayı bırakın. Evet, başka, başka, başka.
Neyse, konumuza dönelim.
Evet.
Takımın kuruluş yılından bahsetmek istiyorum.
Başka kişilerin herkese söz ver, söz ver.
Bu takım sanırım üç sene oldu değil mi Ogün Bey? Yani has kemiğini, yani has takımı kuralı, kurulalı.
Biz takımın iskeleti üç sene oldu, üç sene, evet.
Evet.
üç sene.
Takımın kemiği, iskeleti üç seneden beri sağlam bir yapıda.
Ben Ogün Bey'le dört sene oynadım.
Evet.
Evet.
Ogün Bey'le dört sene top oynadım.
Biz kendisiyle daha önce okul takımında da oynamıştık.
Evet.
Yani milli takımda.
Çok, evet, milli takımda.
Milli takım.
Biz birbirimizden çok <laughs> memnunduk. Bu arada, bu arada maçı izlemeye gelen bütün taraftarlarımıza da teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Mübarek günde. Tabii buyurun. Evet. Gerçekten müthiş e, bir katılımcı sayısı vardı.
Ama şuna da değineceğim. Şuna da değineceğiz. Bizim taraftarımız yoktu.
Evet, evet. Gerçekten.
Krallar her zaman yalnızdır.
Evet.
Bunu unutmasın kimse.
Şövalyeler ve krallar yalnız savaşır.
Aynen. Biz yalnız başımıza geldik.
Gerçekten.
Yalnız başımıza şampiyon olduk.
Şuna biz bir e, piknik organizasyonu düzenleyeceğiz. Barbekü partisi.
Evet, buna da değinelim.
Bu barbekü partisine bir değinmek lazım.
Gerçekten önemli şahsiyetler haricinde kimseyi çağırmayacağım.
Evet.
Evet.
Kulüp yöneticileri.
Kulüp yöneticileri ve başkanımız yok.
Gençliğimizi çekelim.
Biz hepimiz bir e, Biriz, hepimiz biriz. Herkes birbirinin başkanı. Burada kimse kimseye dar, e, darılamaz. Her şey saha içinde kalır. Saha dışına yansımaz. Gerçekten e, bu insanları mükafatlandıracağız.
Abi.
Yanımızda olan insanları mükafatlandıracağız.
Evet.
Küpeli insanı, tespihli insanı, elinde tesbih olan, kulağında küpe olan hiç fark etmez. Köprü altında olan ya da köprü üstünde olan yine fark etmez.
Şimdi gelelim gol kralı Ramazan Yazıcı'ya.
Herkes bizim dostumuzdur.
Evet. Ramazan Bey için de bir alkış alalım lütfen.
Gol kralı için tebrik ederim. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey e, söyleyeceğim. Kendisi gerçekten bu takımdan iki tane gol kralı çıktı. Biri zirvede olan Ramazan Bey, diğeri ben. Diğer, diğer takım arkadaşlarım da yüksek sayıda gol, e, golleri var. Fakat şu an hatırlamıyorum. Ama bayağı gol attık. Yani bizim sadece benle Ramazan'ın attığı gol tüm turnuva boyunca at, takımların attıkları gol golden daha fazla.
Ee, ben araştırmama göre yani sizin ikinizin attığı gol kadar sadece üç takım atabilmiş.
Üç takım.
Bunlar da bizde son üç ölüm grubuna kalan iki takım. üç takım.
Yani şimdi bu takım şampiyon olmasaydı iyi mi olurdu? Şimdi biz şampiyon olduk. Yani bu kadar emek boşa gitmeyecek miydi Ramazan Bey?
Ya, tabii tabii.
Attığımız goller.
Tabii Sami Bey. O kadar biz bu maçtan önce cuma namazına gittik.
Baş. Gerçekten e, şuna değinmek istiyorum.
İman gücüyle sahaya çıkmıştık.
Evet, buna da değinecektim.
Evet, ona da bir ufak bir değinirseniz Sami Bey.
İman gücüyle oynadık. Gerçekten Allah yanımızda oldu. Çok şükür. Elhamdülillah. Elhamdü sana. Elhamdü sana Allah.
Şimdi
Sen bu başarıyı bize mübah, e, sen bu başarıyı bize layık gördün. Çok teşekkür ederim Allah'ım. Şimdi bir konuya daha değineceğim. Bu takımın yüzde doksanı sigara içiyor.
Ben içmiyorum Sami Bey.
Verir misiniz? Bu nedir abi?
Canlı yayında yapmayın lütfen.
Bu nedir abi? Bunu lütfen sansürleyin. Efendim bir saniye. Şimdi bu takımın yüzde doksanı sigara içiyor. Biz buna rağmen, ya bu kadar engelle rağmen biz şampiyon olacak. Gerçekten bunu hak ediyoruz demektir. Engelleri sayalım. Takımın yüzde doksanı sigara içiyor. Çoğunun maddi durumu yok.
Sakat oynadım.
Evet, sakatlıklar çok.
Sakat. Halen şu dizim tutmuyor. Lütfen bakar mısınız? Darbeler marbeler.
Ramazan'ın ayağını göster Ramazan.
Şuraya bakar mısınız?
Adamın etinden et gitmiş ya.
Düğmeyi çözelim mi? Bakın sanki
Tamam yeter.
bacağı eli çek kolu.
Şuraya bakın.
Kerim abi.
Adamın topuğunu tırmalamışlar. Yok artık ya.
Bak abi.
Sivrisinekler o günde. Tırnaklar o günde.
Bu ne ya?
Darbeler bunda, darbeler bende. Biz buna rağmen, biz buna rağmen şampiyon olduk.
Bakın Kerim abi. Böyle bir şey var mı?
Olsun ya, olsun biz şampiyon olduk yani.
Hakemlere rağmen.
Namağlup şampiyon olduk.
Biz nice hakemler geldi.
Yani yani şunu demek istiyorum Sami Bey. Sami Bey şunu demek istiyorum.
Efendim tabii.
Biz buraya keyfimizle gelmedik finale. Savaşarak, oynayarak geldik.
Biz öyle, biz günde iki antrenman yaptık. Buralara gelene kadar çok savaştık. Ve emeğimizin karşılığını bugün aldık Allah'ın izniyle. Bugün de mübarek bir cuma günü.
Amin amin.
Evet, bu arada madalya ve kupa töreni on üç Haziran'da karne gününe mi geliyor Sami Bey?
Evet, e, şuna da değinelim. Madalya törenine, e, kupa törenine de değinelim. on üç Haziran'da veda gününde hem e, mutluluğu hem hüznü bir arada yaşayacağız. E, ödülün mutluluğu ile
Peki hüznü derken ayrılık olmayacak. Bu takımda kimse birbirinden ayrılmayacak.
tabii şöyle bir ayrılık olacak. E, şuna da değineyim.
Kompakt bir devamlılık sağlayacağız.
Şöyle bir ayrılık olacak. Şimdi takım ister istemez her zamanki gibi görüşemeyecek. Biz o gün Bey'le gerçekten e, zamanımızın çoğu beraber geçiyor. Gerek kahvede yüz bir, gerek kahvede batak.
Sağlam geldi.
Yeri geliyor, gerek kahve dışında, meydanda, internetin olduğu her yerde biz varız.
Gerek kahve dışında, meydanda
O gün abiyle beraberiz. Ama diğer takım arkadaşlarımı, özellikle Mehmet'e değinmek istiyorum. Kendisi biraz haindir.
çek
Alamıyorsunuz değil mi?
Yok. Nasıl alınabilirim ki? Ya bu kadroda bana ne derse haklıdır. Ne derse haklıdır ben.
Çünkü ben onun ee, beni arayacağına inanmıyorum. Beni yalnız bırakacak. Burada gerçekten
Tamam bitir şimdi bitir ama.
gerçekten üzüldüm. Bu takımın ayrılığına dayanamıyorum.
Evet Sami Bey, bu takım ayrılacağını ben sanmıyorum.
Telefon çalıyor.
Telefon bana bak aç çıkar belki ben de
Bağlantı kurulacaktır inşallah. Ee, ben bir şey hakkında daha konuşmak istiyorum. Mani...
Mehmet Bey aradı beni.
Alo.
Bakın Mehmet Bey. Gerçekten şu an duygulandım ve sevindim, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Hayır. Aramaz sanıyordum, aradı.
Evet Sa Sami Bey.
Size teşekkür ediyorum. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ ol abi. Ya ararız abi.
Ben sizi böyle bilmiyordum.
Ama ya benim de kalbim kırıldı ama ar- arıyoruz yani.
Özür dilerim. Kalbinizi kırdıysam özür dilerim. Teşekkür ederim.
Şimdi bile aradım.
Bitir artık, bitir, iftarım sıkıldı, bitir.
Sami Bey, size bir soru yönlendireceğim.
Tabii buyurun.
Abi tabi manevi yön çok iyi.
Tabii.
Mükemmel derece bir bağlılık var takımda. Fakat maddi yönde ne yapacağız?
Maddi yön. Takımla beraber bir barbekü partisi vereceğiz.
Şimdi barbekü partisinden evvel para.
Para, bunu canlı yayında konuşmak e, pek
Para.
Doğru olmaz.
sağlıklı değil.
Evet.
Bunu
Hırlısı var, hırsızı var.
tabii şimdi şimdi paranın e, bütçesi ne kadar? Şimdi bunu konuşursak sağlıklı olmaz. Sonra bunu e, nasıl paylaşacağız? E, nasıl da paylaşacağız? Bunları konuşmak da pek e, akla mantığa uygun değil. O yüzden e, ben bunu e, basına kapalı bir toplantıda gerçekleştirmek istiyorum.
Ee, kimsenin hakkı geçmez. Ee, bana herkes güvenebilir. Ben e, programı noktaya koymadan önce son bir şey söylemek istiyorum. Hepimiz e, köklü kulüplerde oynadık. Şampiyonluk, şampiyonluklar yaşadık. Fakat e, bu takım gibi hiçbir takım bana aile sevgisini, aile birliğini yaşatmadı. Bu takıma Aziz Allahu Ekber. Bu takıma çok teşekkür ediyorum gerçekten. Mü- müthiş bir e, bağ var.
Bitir programı bitir.
Herkese buradan yeniden teşekkür ediyorum. İzleyicilere, dinleyicilere, bizi takip eden herkese teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Teşekkürler.
Bitirme programı. Mehmet'e ver programı.
Cuma'ya gitmiyorsun, ezan okunuyor diyorsun.
Mehmet'i göster, Mehmet'i göster.
Evet, şampiyonluktan sonra veda vakti geldi. Nice turnuvalara diyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Bu arada turnuvanın en iyi kalecisi Şengün'dür. Yani bu özel olarak seçilmedi. İstatistiklere bakılmadı ama en az gol yiyen kalecimiz olduğu için ve sürekli finale kadar devam ettiği için ona tebrik ediyorum.
İstatistikler. Evet. Evet.
Alkış. Bitir artık.
Evet sayın seyirciler, iyi akşamlar.
Bitir.